Arkadaşlar merhaba. Lucas'la beraber Couchsurfing'den tanıştığım arkadaşım. Bu büyük hani İsa heykeli var ya, oraya geldik. Burada birazcık takılacağız, etraf falan izleyeceğiz. Şu an açılmasını bekliyoruz. Saat 8 gibi açılıyor. Beraber gidip oralara bakacağız, gezeceğiz. İşte çok harika bir manzarası var ve buranın havası Rio'dan bayağı farklı. Orman içinde ve yukarıda olduğundan kaynaklı olsa gerek. Ve eğer buraya gelecekseniz abi kesinlikle Uber kullanın. Abi cehennemin dibinden buraya geldik. Sentido öyle bir metro istasyonundan buraya geldik. Ve mutlaka arkadaşınız falan olsun. 25 real ödedik buraya. Ama yolu bir görseniz abi bayağı yani böyle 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 ve uzak. Yani yaklaşık yarım saat kadar yolculuk sürdü. Kişi başı 12 real, 15, 16, 18 lira falan tutuyor yani arkadaşlar. Çok bir şey değil aslı zatında. Çünkü eğer otobüs kullanmak isterseniz iki kere kullanmanız gerekiyor. İki otobüs yaptığınızda da 4 lira, 4 real 60 kuruştan, yani yaklaşık 5 real desek 9.60 tutuyor. Yani o da ne yapar? 15 liraya falan yapar. Yani 3-4 lira farkla direkt buranın önünde inebiliyorsunuz. İşte burası da böyle bir yer. Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Eğer içeriye girmek istiyorsanız sadece kredi kartı veya debit kullanmanız gerekiyor. Yani o da banka kartı demek galiba, tam olarak bilmiyorum. İşte Çinliler geliyor, bir turist grubu falan geliyor. Öyle işte arkadaşlar. Gidince tekrardan görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar, buranın pek bir olayı yok. Geldik gördük. 5 dakikadır falan duruyoruz işte. Göstereyim manzarayı. Benim arkadaşım. <laughs> He's very handsome, yeah. Look this. <laughs> Evet. İşte abi böyle biraz da size şuraları göstereyim ama herkes fotoğraf çekindiği için biraz hızlı olmam lazım. Sorry. Benim kaldığım yerde arkadaşlar. Sanıyorum şurada bir yerde, şu ileride bir yer. Bu köprüyü kesin geçiyoruz yani.
Beni arıyor, beni arıyor, bak bak. Yeah, I'm here. İşte bu kadar. Arkadaşlar tamam, gördüğünüze göre ben de gördüm. Abi 30 real verilir mi? Hatıra kalsın yani, ikonik bir şey. Dünyanın 7 harikası mı, 8, 9, 10 harikası mı? Onlardan birisiydi. Hep beraber görmüş olduk. Ve I'm sorry. Adam bir omuz attım yanlışlıkla. Oh. Buranın havası Rio'nun asıl merkezinden çok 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 aşırı farklı yani. Ama burası bayağı güzel esiyor ama güneş de adamı mahvediyor. I thought you were being a bit bitchy about it. İşte. It's finish.
Finish, yeah.
Arkadaşlar yaklaşık 38-40 real falan verdim galiba. O yüzden bu arkadaşa iyice bakmanızı öneriyorum. Çok param gitti. Ve 5-10 dakika ama değer abi. Her türlü değer. Okey. Ve biraz da beni görün. Paha biçilemez yakışıklılığım, komikliğim, beyefendiliğim ve diğer bütün güzel şeylerin toplanmış tek, anladın sen. Tamam. Hoşçakalın. Arkadaşlar size ek olarak bir şey söylemek istiyorum. Normalde abi buraya gelmek için bildiğim kadarıyla ya tren kullanıyorsunuz ya da o kadar. Yani abi burada turist otobüsleri var. Eğer denk gelirseniz biz bindik geldik abi. Para falan da ödemedik. Yani deneyin şansınızı. Kalabalığa kaynayın. Kimse kardeşim sen bu arabadan değilsin. Yok buraya gelme, binme, etme demiyor. Kendileri yönlendiriyor böyleliğiyle. Bana acaba bedava mı? Gerçekten bilmiyorum. Ama asansör falan o zaman neden olsun abi? Tren neden olsun? Belki adam trene binmek istiyor. Bilmiyorum. Ama sanmam abi, turist şirketleri içindir. Çünkü hepsinde rehber falan var yani. İşte tamam.
What?
Aa, arkadaşlar burada yürüme yeri varmış. Şu an fark ettim.
Gringos not knowing what's going on.
İşte böyle. Arkadaşlar dönüşte anlaşılan otobüse binmiyoruz. Aa, biniyormuşuz. Tamam. Tamam, biniyoruz arkadaşlar. Bakın bakın gruba bakın. Çinli, Koreli. Abi buraya nasıl kaynayacağız? Hiçbir fikrim yok. Ama deneyelim. Arkadaşlar galiba otobüs ücretsizmiş. Biz bindik. O Güney Koreli grubun içine falan böyle bir İngiliz, bir Türk, bir Alman. Sıkıntı çıkmadı yani. Demek ki bedava abi. O paraya dahil. Neyse tamam. Bakın etrafı göstereyim. <laughs> It's my bro, yeah. I know. İşte burası da böyle bir yer. Ha bakın şurası tren yolu. Yani galiba isteğinize göre trene ekstra para veriyorsunuz veya ben bileti alırken trenle otobüse falan mı aldım acaba? Gerçekten bilmiyorum. Neyse. Su çok pahalı arkadaşlar. Yanınızda mutlaka eğer alabiliyorsanız hostelden su alın. Eğer alamıyorsanız abi burada bir market falan bulun, yoksa su 3 real. Yani çok fazla. Ödeme yapılmaz. Ama Uber kullanabilirsiniz. Hem dediğim gibi ucuz, hızlı. Ha? Tamam, hadi görüşürüz. Kanka flash yok, bir şey yok, ne olacak? Arkadaşlar merhaba. Jojo. Bu arkadaş kütüphanenin kurucusu galiba. Şimdi Brezilya'nın, Latin Amerika'nın en büyük, dünyanın ise 7. büyük kütüphanesindeyiz. Galiba video çekmek serbest ama bir şeyler bir şeyler dediler, anlamadım. Birisi bir şey derse şey ederiz. Kütüphane hakkında birazcık bilgi vereyim. Anam arkadaşım gitti. Tuvalete gitti galiba. Lizbon'da büyük bir deprem oluyor 1770'li yıllarda. 1770'li yıllarda deprem olduktan sonra buraya taşıyorlar kitapları. Taşımaya başlıyorlar. Ve sonrasında bir Napolyon'un saldırıları oluyor. Avrupa'ya akın seferler düzenliyor. Ve bu kitapları buralara getiriyorlar arkadaşlar. T oralardan buralara gelmiş. Tabi o zaman burası kontrol altında. Yani Brezilya toprağı değil, Portekiz'in toprağı olsa gerek. Burada bir şey yazıyor ama okuyamıyorum çünkü böyle.
Yani dili farklı. Yavaş yavaş burada birikmeye başlıyor. Ondan sonra da abi böyle gitgide büyüyor, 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 büyüyor. İşte getirilen kitaplarla zaman içerisinde aha bu hale alıyor. Binanın mozaikleri, şu duvara bakın abi. Görüyor musunuz şunları? Abi çok güzel. Her şeyi çok güzel. Sütunlar. Mimarisi çok hoş, bayıldım. Arkadaşlar mesela susadınız değil mi? Acilen su içmeniz lazım. Abi hemen buraya gelin. Abi burada bedava su var. Buradan bedava su içebilirsiniz. Burada farklı farklı odalar var ama ne odası olduğunu, çalışma odası gibi bir şey büyük bir ihtimalle. Birazcık tablo. Palyaço çizmişler. Orada dinozor falan var ama önce dışarıdan birazcık bakınalım Rio'ya. Kanka gel bir dışarıya bakınalım. Arkadaşlar şu ağacın arkasındaki yer tiyatro binası ama kapalı, oraya girilmiyor. Buralar ne bilmiyorum. Bina, normal bina. Okay, let's go. Şimdi gidelim resimleri görelim. Abi İngilizce açıklama yazmıyor. Bakın burada böyle bir arkadaşımız var. Burada böyle bir şeyler var. Burada böyle bir şeyler var. Aa, burada ufak bir galiba resim galerisi tarzında bir şey var. Resim sayılır mı? Bunun başka bir adı olabilir çünkü. Yine abi böyle bir şey. Bu taraf. Ha, burada da bunlar varmış. Tın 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 tın. Yine İspanyolca, aman şeyce bir şeyler. Şimdi diğer kata doğru çıkalım. Tın tın tın.
Arkadaşlar en üst, yani sadece birinci kata giriş iznimiz varmış galiba. Bundan sonrasında çıkamadım. Kaldık yani burada böyle. Böyle güzel bir yermiş işte burası. Keşke şu üste odaklansa kameram ya. Arkadaşlar şu an yarısı da güneş vuruyor ama çok güzel harika bir mozaik var orada. Arkadaşlar selam. Şimdi ücretsiz olduğunu umaraktan bir katedrale gördüğünüz yere geldim. Umarım beleştir. Ananı. Ah, ayağım toplamıştı zaten. Acıdı. Aa, böyle bir yer. İçeride video fotoğraf çekmek serbest mi bilmiyorum size. Oo, abi çok güzel. Arkadaşlar içerisi bayağı sessiz, o yüzden kapatıyorum. Abi bayağı güzel gözüküyor ama.